Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün yuvamızın beşinci günü. Görmüş olduğunuz gibi güzelce bir yuva. Buraya, buraya bir tane tel koydum. Burası açık kalsın diye kuşlar çıksın, oynasın. Zaman gelince geri girsin. Şurada bir adet oyuncak var. Şurada suluklarımız zaten dolu. Burada yemlikler. İçeride zaten kuşlarımız. Göstereyim hatta. Şöyle açalım. Görmüş olduğunuz gibi dişi yatıyor. Allah izin verirse yumurtlayacak. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Yumurtlayacaklar. Kapatalım şurayı. Evet. Arkadaşlar böyle işte. Osman Ballı ve Yalın Kiremitçi arkadaşlarım çok teşekkür ederim. Bana abone oluyorlar, yorum ya abone oluyorlar, like atıyorlar ama kimseden yorum gelmedi. Lütfen bana yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Neyse şimdilik hoşça kalın. Bye bye. <laughs>